Torçu bıraktım, heykeli baktım, dedim ki ben herhalde bunun için yaratılmışım yani.
Ne kadar hassas olursa resim, ona davranışınızı da hassaslaştırmak zorundasınız.
Daha dikkatle yaklaşıyoruz.
Ne kadar çok okursanız, ne kadar az bildiğinizin farkına varıyorsunuz.
Sanat profesyonel bir iş. Yani bir basketbolcu nasıl profesyonel oynarsa, bir futbolcu nasıl profesyonelce oynarsa, böyle duygusal olarak yaklaştığınızda arızalar çıkar.
Evet.
Maalesef ülkemizde sanatçıların, ya her sanatçı, tabii çok iyi kazanan sanatçılar da var ama bazı sanatçılar için hayat gerçekten hiç kolay değil.
Tabii ki.
Artık bir sanat eseri, sanat nesnesi üretmek sadece yeterli olmuyor.
Maddi birikiminiz yoksa e, Türkiye'de sanatçılık zor bir olay.
Yetişmek isteyen gençlere mesajın ne olur?
Bir kez idealist olmalılar, biraz titiz davranmaları lazım, detaycı olmaları lazım.
Gazetedeki çizgi romanları dört gözle beklerdim. Onu gazeteyi getirir getirmez kopyalamaya başlardım.
Bir sanat eserine en çok yakışan şey samimiyet.
Kesinlikle.
Kendin gibi olması çok önemli bir şey.
Ben bu malzemeleri beş yıldır zaten kesip bir yerde biriktiriyordum.
Bilmediğim şeylerle karşılaşınca ya da daha önce okumuşum da ama unuttuğum şeylerle karşılaşınca gerçekten e, heyecanlanıyorum.
Sanatçı olacağım deyince ne, ne sanatçısı olacaksın, onun yerine futbolcu ol falan diyenler var.
Resim yapmak günahtır diye sanat bile yapılmamış.
Yani bir sanatçı için araştırıcı olmak da önemli. Ben öyle bir insanım.
Profesyonel bir sanatçının herkesin kullanabileceği o bir internet görüntüsünü alıp e, kullanması çok mantıklı gelmedi.
Yaşadığımız dünyayı nasıl daha iyi bir dünya yapabiliriz diye düşündüğümüzde sanat bize hep yol gösterici oluyor.
Bu yaşam hakkı, bu dünya e, yeryüzünde hepimiz için geçerlidir.
Sinema alanında arkada, arka plan ama yönetmen falan değil, yani senarist değil, teknik ekipte çalışmak isterdim.
Hı hı. Bakan göz olmak istiyorsunuz aslında orada.
Evet, evet, yani görmek, kadraj almak, kadraj almak, görüntüyü yakalamak, görüntü yönetmeni olmayı çok isterdim mesela.
Hı hı. Evet.
Resim yapamıyor olsaydım bir başka enstrümana yönelirdim. Yazı yazardım belki.
Başkası gibi olmana gerek yok. Şöyle ya da böyle ya da satıyor diye ya da moda diye ya da trend diye geçeceksin bunların hepsini. Senin içinden gelen neyse onu yapacaksın. Tesadüfen beğenilirse beğenir, beğenilmezse, beğenilmezse de yapacak bir şey yok yani.
Türk hükümetinin verdiği burs en yüksek burslardan biriydi.
Önemli.
Öğrencilere aylık olarak verdiği para. Yani sanat ne kadar önemseniyordu.
Benim için rengin bir anlamı var. Ben psikolog olduğum için.
Evet. Evet.
Eğer çok agresifsem, çok sinirliysem e, siyah yapmak isteyebilirim.
O size dayanıklılığı ya da sonsuzluğu vaat etmiyor. O anı yaşamaya sizi çağırıyor.
Hı hı.
Bu mesleki yapan arkadaşlarımızın hiçbir zaman mücadeleyi bırakmaması, çok çalışması ve hayallerinin peşinde koşması gerekiyor.